Ne oldu Yaman? Ne oldu oğlum? Öyle mi olmuş? Nereye gitmiş ya? Hey, nerede oğlum? Ama onu yapmaman gerekiyor değil mi? Hayır. Yaman. Ne demek ne var ya? Şşt. Oğlum her yere önlem alıyoruz. Bu kadar da yapma ya. Ha mesela şu çorabın ne işi var değil mi burada? Çeviriyor çünkü. Çeviriyor. Biz üçe dörde alıyoruz. Beyefendi sıfıra indiriyor. beşe çekiyor. Yapıyor bir şeyler. Buraya toka takıyoruz. Onu indiriyor. Mekanizmayı yukarı kaldırıyoruz. Berjer başlarına bir şeyler koyuyoruz tırmalamasın diye. <laughs> Vukuatlı. Vukuatlı çocuk. Değil mi oğlum? Duydunuz işte, evet diyor. İtiraf ediyor ya. İtiraf ediyor bak. Götüreyim mi seni karakola? He? Götürmeyeyim mi? Biraz daha yalvarırsan olabilir. Söyle bakayım. Yaman. Düzgün bir şeyler söyle. Yaman. Şarkı söylemek ister misin? Yaman. Bu kadar herhalde. Sohbet.